Yayınlar.
Şimdi hani biraz da gülümsetiyor tabii.
Tabii.
E, şimdi işin ciddi boyutunu konuşacağız ama gülümsetiyor.
Evet.
Bu ilk ledimiz bizim hackerlar böyle kaydetmişler e, arkadaşların numaralarını.
Evet.
Burada İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir. E, burada da İsrail S, orada bir özensizlik olmuş. Onun sonunda da bir küfür ibaresi var ama biz onu tabii ki blurledik.
Hı hı. Evet. <laughs> Blurladık. Evet.
Evet, e, şimdi bu, bu, bu tablo bize ne anlatıyor? Yani bu Savunma Bakanı'nın daha önce de bir, birkaç kere sızmış telefonu ama çok da oralı olmamış gibi anlıyorum.
Hı hı. Evet.
Aynı telefonu kullanıyor ama hani bu kadar diken üstünde olduğumuz bir dönemde hı hı. nasıl değerlendiriyorsunuz siz bu sızmayı?
Şimdi kişisel veri sorunları, kişisel veri ihlalleri tüm dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi. Zaman zaman Türkiye'de de biliyorsunuz karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Özellikle sanatçıların, siyasetçilerin telefonları internet ortamında sızdırılabiliyor. Evet. Daha çok Telegram gibi ifade ettiğimiz kapalı gruplarda görebiliyoruz. Aynı zamanda Ayşe Hanım tabii ki dark web diye ifade ettiğimiz webin görünmez yüzünde de aynı durumun söz konusu olduğunun altını çizmemiz gerekir. Burada da görüntü var. Hemen anlık bir şekilde <laughs> arama yapıyor Türk hackerlar, açıyorlar.
Evet, açıyor kamerayı, anlamaya çalışıyor.
Ondan sonra Katz'la.
Ha, bir de İbranice yolluyorlar yani hani kendi kendilerine Türkçe de yapmıyorlar.
Evet, aynen. Yani direkt artık tabii Türkçe de yapabilirler. Direkt İbranice. Zaten artık günümüzde Türkçeden İbranice'ye çevirmek çok kolay.
Çok kolay değil mi?
Yapay zeka teknolojisi, hep sizinle olumsuz noktalarını, boyutlarını konuşuyoruz ama böyle noktalar da var.
Tabii. Evet.
Direkt birebir çeviri verebiliyor. Görüntüyü açıyor. Açtıktan sonra zaten hakaretler gelmeye başlıyor. Karşı taraf kamerayı açmıyor bizim Türk hackerlar. Görüntüyü gördükten sonra zaten kapatıyor. Yani sadece bu kadar. Zaten bu şu an sosyal medyada da viral olmuş durumda. Yani hani paylaşılıyor.
Evet, evet.
Burada yanlış şunu sorabiliriz. Peki bu numaraya nasıl erişildi, ulaşıldı?
İşte asıl soru orada.
Şimdi siyasetçiler dönem dönem arkada iz bırakmamak için ya da farklı pozisyonlara geldiklerinde telefonlarını değiştirirler.
Doğru.
Çünkü günümüzde telefonlara ulaşmak çok kolay. Telefona ulaştıktan sonra virtual SIM diye ifade ettiğimiz e-SIM üzerinden bu tarz aramalar yapılabiliyor. Yani sizi bilinmeyen bir numaradan ya da sanal bir numaradan arama yapabiliyorlar. Bu sanal numaralar internet ortamında ücreti mukabilinde satılır. Geçici bir temporary number deriz biz buna. Bu numara sadece normalde sizin anonim kalmanızı sağlar ve internet ortamında işte S M S bombardımanına maruz kalmamanız için internetten satın alınabiliyor.
Bunları biz internetten satın alabiliyoruz, öyle mi? Açık mı bu?
Evet, yani bu tarz uygulamalar internet ortamında ücreti mukabilinde satılabiliyor. Yani siz isterseniz Fransa'dan, isterseniz Almanya'dan, isterseniz Amerika'dan bir numara seçebiliyorsunuz ve o numara aracılığıyla karşı tarafı arayabiliyorsunuz. Bu sayede ne oluyor?
Hmm.
Anonim oluyorsunuz. Yani genelde hakaret ya da işte küfür içeriklerinin bu tarz numaralar üzerinden gittiğini görüyoruz.
Hmm. Bu da öyle benzer bir şey değil mi bu yöntemde?
Norm? Evet, evet. Çünkü e, yani İsrail Güvenlik Bakanı'nın ya da Katz'ın numarası gerçek ama siz onları anlık mesajlaşma uygulamaları hmm.
Anonim.
üzerinden Anonim, yani virtual sim dediğimiz e-sim üzerinden arıyorsunuz. Dolayısıyla arkada bir iz de bırakmamış oluyorsunuz. Çünkü bu numaralar az önce de ifade ettiğim gibi sanal numaralardır. Sanal numaralar istediğiniz ülkeden kendinizi gösterebilir ve arama gerçekleştirebilirsiniz. Muhtemelen arkadaşlarımız da Fransa'dan, Amerika'dan filan arama <laughs> yaptılar ki e, otomatik olarak açma durumunda kaldı.
Nereden acaba onlar da bilmiyoruz, değil mi?
Ya da şöyle bir şey yazmış olabilirler önceden. Tabii detaylar sızmadı. Ama şunu demiş olabilirler.
Evet.
Önemli bir konu var.
Çok acil. Hmm.
E, mühim bir konu var. İşte Amerika adını arıyoruz vesaire deyince o da açmıştır. Açtıktan sonra da <laughs> Türk hackerlar küfrü savurmuşlardır diye tahmin ediyorum yani. Hani olay böyle ceryan etmiştir.
Anladım.
Yoksa direkt siyasiler otomatik olarak WhatsApp aramalarına ya da Telegram aramalarına açıp da cevap vermezler yani ki yani çok fazla zaten mesaj geldiğini söylüyor Katz da hmm.
E genelde.
kendisi. Ama bu tabii sosyal medya açısından önemli. Şundan dolayı önemli. Şimdi biliyorsunuz bir de algı yönetimi manipülasyon ayağı var yani hani baktığınızda psikolojik olarak da ülkeler üstünlük göstermek isterler her zaman.
Tabii, tabii. Ki hani İsrail istihbaratı, İsrail teknolojisi diyorlar.
E bunun da bir İsrail olunca bir de biliyorsunuz hani farklı iş boyutlara ulaşmaya başladı son dönemlerde. Hani bunu bir psikolojik üstünlük e, kurmak adına da e, sosyal medyada ben paylaşıldığını düşünüyorum ve şu da aslında bir gözdağı anlamına da gelir. Yani istenildiğinde biz çok rahat sizlere ulaşabiliriz manasını da e, çıkartabiliriz tabii ki sosyal medyadan böyle hızlı bir şekilde ulaşım konusunda gördüğünüz gibi.
Bu o bakanın mesela kendi kişisel e, zafiyetinden mi kaynaklanıyor, yoksa de sizin anlattığınız gibi bu sistemin aslında bir anlamda uçsuz bucaksız olmasından mı kaynaklanıyor?
Ben size şöyle söyleyeyim. Burada kişisel zafiyet olduğunu asla düşünmüyorum. Şundan dolayı düşünmüyorum. Çünkü hani artık dijital ortamda veriler çok güvensiz zaten.
Ha, bir de şunu sorayım aslında, belki kişisel zafiyeti anlamında, yani koskoca o onlara göre İsrail'in savunma bakanı, yani telefonun daha iyi korunması gerekmiyor mu?
Hı hı. Hı hı hı. Ha onda haklısınız. Yani o görüşmeyi açması bile dediğiniz gibi en azından şu yapılabilirdi. Yani bir asistanı vardır, bir yardımcısı vardır, <laughs> onun üzerinden yapılabilirdi ama <laughs> evet, evde oturuyormuş belli zaten üstünden filan.
Evde oturuyormuş belli.
Zaman zaman Türkiye'de de böyle örnekler olmuştu.
Var.
Ben onları da çok iyi hatırlıyorum. İşte bazı spor kulüplerinin yöneticilerini arayarak transfer e, sorulması, nerede bizim futbolcu, nerede, niye gelmedi deyip böyle karşılıklı küfürleşmelerin, hakaretlerin de yer aldığını görmüştük. Bu sizin dediğiniz gibi hem komedi unsuru bulunduran ama aynı zamanda da düşünmemiz gereken hususlardan bir tanesi. Öyle ya da böyle bu sonuçta bu insanlar bakan.
Tabii.
Bakanların bu tarz kolay bir şekilde telefonlarını açarak e, karşı tarafa ulaşmasının ben güvenlik açısından da ciddi bir risk tehdit olduğunu düşünüyorum. Ama ikinci olarak numarasının zaten sürekli sabit kaldığını biliyoruz. Yani hiç değişmemiş.
Evet, değiştirmiyor.
Farklı görevlere gelmesine rağmen numaraların değişmediğini görüyoruz. Yani numaralara ulaşmak artık çok kolay. Yani bir G S M operatörünün bile veri tabanı hacklenebiliyor.
Kolay tabii.
Bilgiler, veriler ele geçirilebiliyor. Bir e-ticaret sitesinin veri tabanı hacklenebiliyor, bilgiler ele geçirebiliyor. Sonra Ayşe Hanım, Bütün veriler tek bir havuzda toplanıyor.
Evet.
Daha sonra bunlar dark web'te ya da Telegram gruplarında ücreti mukabilinde satılıyor.
Satılıyor.
Yani bu durum sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da en büyük sorunlarından bir tanesi ki zaten bu örnek e, olay, e, case bize aynen bunu da gösteriyor diyebiliriz açıkçası.
Dolayısıyla kimse aslında güvende değil bir anlamda.
Hiçbirimiz dijital ortamda güvenli değiliz. E, yine size en kolay bir örnek vereyim. E, bir e, spoofing dediğimiz bir numara var. Numara taklidi dediğimiz. Sizin numaranızla beni arıyorlar. Diyorlar ki ben Ayşe Süberker, işte bana şu kadar borcunuz var hocam, bunu vermeniz lazım. Ya da hı hı. hocam sizden şu kadar para almam gerekiyor, acil bir ödemem var. E ben de diyorum ki ya Ayşe Hanım bana böyle bir talepte bulunuyorsa kesinlikle önemli bir olay vardır diyorum.
Hı hı.
E, hatta uçakların durdurulması, bomba ihbarı yapılmış, uçaklar durdurulmuş. Tabii tabii aynen öyle. Bu haber de gündeme bomba gibi düştü aslına bakarsanız.
Doğru.
Bu uygulamalar da telefonunuza direkt iniyor. İşte karşı tarafın numarası, arayan numara, bir de ekranda gözükül, gözükmesi sağlanan numara diye arıyor. Hani bir e-sim var.
Her türlü kandırmacılık var yani, kandırıkçılık diyelim.
Yani aynen öyle, yani insanlar hakikaten haklılar. Yani karşılarında aradıkları numara yüz on iki diye gösteren, yüz elli beş diye gösteren, biliyorsunuz farklı numaralar sizi arıyorlar. O yüzden ben her zaman şunu söylerim kıymetli Habertürk izleyicilerine, değerli vatandaşlarımıza. Sizi kim arıyorsa arasın. Mutlaka siz kapatın.
Bir daha.
Arkadaşınız bile olsa siz kendiniz çevirerek arayın. Çünkü unutmayın, o numara numara taklidi dediğimiz, spoofing dediğimiz e, numarayla, uygulama aracılığıyla sizi manipüle etmeye çalışıyor olabilirler.
Olabilir.
Çok dikkatli olmak lazım çünkü dijital ortam artık suçun merkezi oldu diyebiliriz kıymetli Ayşe Hanım.
Evet. Bu önemli, sağlamasının yapılması açısından arayıp kapatıp tekrar arayıp en azından teyit etmek.
Sağlama yapmamız lazım Ayşe Hanım. Çok olabilir. İşte hakimim, savcıyım, arıyorum, şöyle bir ceza davanız varmış, bunun kapatılması gerekiyor.
Evet. Evet. Ama o, o tip dolandırıcılar da insanları telefonda paralize ediyorlar. Özellikle yaşları büyük vatandaşlarımızı yani telefonda tutuyorlar dakikalarca.
Konuşmuştuk ya sizinle işte kırk yaş üstü erkekler konusunu.
Evet, bütün bilgileri, o da çok kolay olmuyor. Onlar da korkuyor tabii haklı olarak ama e, hemen kapatmak e, faydalı diyorsunuz Profesör Doktor Ali Murat Kırık.
Haklılar. Mesaj gönderiyorlar. Çok önemli. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim.